Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay, Austale'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün farklı şeyler deneyeceğiz. Swap'i deneyelim. Evet, geldim. Evet, Swap de benim niye yirmi canım var? Öldüm. Hey, wake up. En hızlı ölüş. Ya yürü ya. Eh, öldüm ya. Öldürdün o. Tamam. Heh. Yakında yeni videolar da gelecek. Yeni oyunlar çekeceğiz. Backrooms'a devam edeceğiz. Çıkınca mobilde Valorant oynayacağız. Da bir yürü ya. Çık çık. <clears throat> Devam ediyoruz. Şimdi Seri dinleyeceğiz. It's a terrible day outside. Monsters are hiding, flowers are fading. One day like this, kids like you. Have a great time. Hop. Ama başladı bu gene. Hop. How's the that's for you, little bread. Relax. Relax'ini yiyeyim kardeş. Relax'ini yiyeyim kardeş. Relaxmış. Bize ne relax. Zaten yemek yok. Yemek verseydi bir düzgün geçerdik. Yamak yamak yok. Relax. Eh. What? You think I'm just gonna stand there and take it? Hehe. No. Hayır ya. Çok hızlı. Our reports showed a massive anomaly in the time-space continuum. Timelines jumping left and right, stopping and starting. Hayır, bu ne? Bu ne?
Dur. O neydi kardeş? G burger. Üf. Ya. Neymiş şu? Arkadaşlar bakın. Okul döneminde bile çekiyorum bu videoları. Abone olun, abone. Günlük iki video atıyorum. Abone. Like. Ne oluyor? Ana, ana, ana. Ana. Bir de ne ekliyor ona? Eh. That's your phone, isn't it? Ya bak o kürkünü satarım. Kürkünü satarım kardeş. Dur dur. Kaç vuruyor? Direkt git şöyle. Öldüm. Ya. Tamam. Şimdi burada ne var? Sudden change var. Hı. Hey ya. What a beautiful day outside, don't you think? I think we can start now. Lest you'll die. Ah! Bu ne? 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 Öldüm. Öldüm hemen. Ya geç. Hı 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 hı. Heh. Kaçabiliyorsan kaç. You will go to hell soon. Kın Öldük bile. Geç bunu. Tamam, devam ki. Papyrus'u geçmiştik. Last Breath'e girmedik. Kolay modda oyna ya da kötü zaman geçiriyor. Tabii ki de kötü zaman. Tak. Hı. Sans is dead serious now. Ne oluyor? E tıklayamıyorum bir şeye. Bozuk. Devam ki. üç. What just happened? No effect.
Skip'le skip ya aman. Hadi öldüreceksen öldür de. En sonunda kolay moda alalım oyunu. Hadi kafan kırılmış. Kafan kırılmış zaten. Kırdım. Kırdım bütün tuşları. Kırdın kırdın. Aha arkanda ne çıktı? Arkandakinin de kafası kırılmış. Aa! Aa! Yürü yürü yürü. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ana? Ne oluyor? Allah! Öldük. O neydi ya? Lan inki biri. Ink Sans. Ya. Devam ki. Kill him. Ya basamadım. I have seen all things you have done. You destroyed all and no mercy at all. I'll kill you. Oh, oh, shooting. Shooting! Kill him. Tamam öldüreyim. Dıt. Hop. Ya. Aha. Başladık gene. Hı. Bir tane efsane kahraman. Of. Sen nesin? Ink Sans. Ink. Ink Sans. Ink Sans öldürdü bile. Neyse alışıyorum. Ink. Ink. Ayasını. Aynen her şeyi yok ettim kardeş. Kırdım kardeş. Sana ne kardeş? Sana sen de hayırdır da sen bizi şekil mi yapsın da? Hayırdır da? Hayırdır kardeş? Hop. Hadi kardeş. Ya öf. Aa, Felsans. Felsans. Ana. Aha. Felsans ama öf ya Felsans. Kaç.
Ya bazıları bunu sonsuz yemekle geçememiş. Ben sınırlı yemekle geçeceğim bir de. Ha. Geçerim geçerim. Çok geçerim. Ben burayı çok geçerim. Ama ama kafam karıştı. Yok ha, kafam karıştı. Aha geldik. Direkt geç şöyle. Hiç uğraşma onlara. Hop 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 hop. Kill him. Aynen. İki can mı? Tamam. Bir daha, o, bir daha şeker yemeyeceğim abi. Ya iki can doldur ya. Öldüm. Ink sansı. Ne vuruyor? Ink sansı. Ya geç buraları ınk. Biz Türk genciyiz biz de ya. Hayırdır da sen biz çekim yapayım da. Ya. Ee, hop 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 elli dokuz. Hop. Felsans, Felsans. Niye sen geldin buraya Felsans? Felsans öldük. Öldük Felsans. Sen ne sansısın? Teknolojik sans mı? Teknolojik sans mı bu acaba ya? Çünkü tam teknolojik ya. Ya öldürdü çünkü bizi. Ya dur bir ya. Abi bu nasıl bir şey? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Geç şuradan şöyle. Aa, hop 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 hop. Hop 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 hop. Kill him. Ee, steak yiyeceğim. altmış can. Hayır. Ölüyorum. Heh, geldik.
Aha. Hop. Ha bu ne bu ne? Ink. Vuramadım. End of the demo. Değil mi? Ne bitti mi? Ne ara bitti ya? Evet, bu da videomuzun son vur olsun. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.